Herkese selamlar. Videoya geçmeden önce ufak bir anonsum var. Riot'un For the Win Everfrost Challenge'ı on dokuz Kasım saat on dokuzda başlıyor. Aşağı bıraktığım linkten siz de kaydolabilir ve aynı şekilde Telch takımına katılarak bu meydan okumaları beraber tamamlayabiliriz. Bu meydan okuma tam bir hafta sürecek ve bir hafta boyunca sıralamalara göre bu şekilde hediyeler kazanıyor olacaksınız. Aynı şekilde içerik üreticilerinin sıralamalarına göre ekstra işte merchler olsun, e, figürler olsun, işte daha çok küre, daha çok işte kostüm kodu vesaire ve biz içerik üreticileri bu kodları sizlerle, yani topluluğumuzla challenge sonunda paylaşıyor olacağız. O yüzden buyurun gelin, kayıt olun, takıma katılın ve bu challenge'ı beraber tamamlayalım. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Mua, öpüldünüz. Evet. Bugünkü başlığımız tank oynayarak win alınıyor mu? Malphite when Sylas is open. Hmm. Ambessa zor matchup. Ambessa güçlü ve güçlü olmaya devam edecek. Janna Ignite Dark Harvest. Hmm, interesting. Normalde tank oynamayı seviyorum ama solo queue'da hiç sevmiyorum. Çünkü taşıyamıyormuş gibi hissediyorum bazen. O yüzden bugün tanklar oyun taşıyabiliyor mu yoksa taşıyamıyor mu ona bakacağız. Ama böyle mesela bizim takımda da Enchanter var. Karşı takımda da Enchanter var. Böyle işte e, pet. O yüzden buraya bir Engager önde duracak bir baba lazımdı. Hadi anneyim, iki kedi annesiyim de baba olmak League of Legends ve Vadi bana baba olmayı öğretti. Ornn Babag. Ambessa çok güçlü. Fazla güçlü ama karşısı da full A D. Belki Twitch A P'ye gidebilir. O yüzden alabildiğimiz kadar zırh alacağız. beş yüz zırh challenge. Merhabalar. Merhabalar. Özür dilerim. Adam yenilmez oynamakta. Yani muhtemelen çok skill tutturamayacağım. Bir tane grasp alalım. Teşekkürler. iki level olacak bir minyona. Q'su dönmemişti. O yüzden biraz dodge'ladık. Dodge'layamadık. Minyonlardan çok gereksiz hasar yedim. Karşı ormancı nerede bilmiyorum. Görmedim. Ama ben size çok kötü bir şey yapmışım. Eziyet ediyorum şu an size. Çok özür dilerim. Onu hemen halledeceğim. Şu minyonu alacak X P seviyesinde. Hop, let's go. Armorlar alındı mı? Adama potunu kullandırdık. Bizim bisküvitlerimiz var. Bizim eticinimiz var. Kanona odaklandım şu an. Ve kanonu aldım.
Hmm. Okey. Fena değil. Koridorumuz biraz kötü. Bence kalabiliriz burada. Xin Zhao bot side'da. Şurada bir şeyler yapıyorlar. Takılıyorlar. Takılsınlar agamçolar. Dövdükçe rahatlıyor. Şimdi burası bir base'e gitme işi. Ne alsam emin değilim ama bir şundan almak istiyorum. Manam su gibi çünkü. Akıyor yani. Şu an altmış bir zırhımız var. Twitch A P kasıyor, evet. Farmda öndeyiz ama adam bu wave'i alacağında galiba kanonu kaçırttık. Evet, kanonu kaçırmış. <laughs> İyi tokatladık. Nice. Şimdi eşya dövelim. Bence ağır yara alalım ya. Xin Zhao da çok can yeniliyor. Botumuz e, rünümüzden gelecek. O yüzden henüz ona var. Sen yakala o wave'i. Bu wave ne wave'i? Bu wave cannon wave. Cannon wave'i hızlı pushlayamayacak. Biz de canımızı dolduralım. Gelelim objektiften önce. Ayakkabı geldiğinde direkt ninja tabi. Bu adam da basic vuruyor zaten. Burada sizlere tavsiyem e, mesela Twitch basic atak, auto atak atan bir şampiyon. Aynı şekilde Kayle mesela topta. Bu şampiyonlara karşı sakınlık, sakınlıkla kesinlikle Mercs almayın. Merkür botları almayın. Sadece bir tane minyon kaçırdık. Onun dışında tüm wave'i zamanında toparlayabileceğiz. Gayet iyi. Daha çok armor. seksen yedi. Hop yüz üç. Benim yapmayı sevdiğim şey şudur. Ee, mesela burada ittirmeyi aldım. Push'u aldım. Ne yapıyorum? Diyorum şuraya bir ward atıyorum. Xin Zhao bunları almaya kalktığında biliyorum Xin Zhao'nun orada olduğunu. Ee, pek iyi başlamamışız oyuna. Ama sağlık olsun. Ee, bir de flame'ler başladı. Güzel dodge'ladık. Ee, X P'de eşitiz. Adam da yeni yedi oldu bizde. Koridoru burada tutmaya çalışacağım. Ölesiye çalışmak. Kesinlikle katılıyorum.
Böyle biraz öne doğru yürüdüm E'mi baitlediğimi düşünsün diye. Tak. Ee, Zinza görüyoruz şu an. Yani mesela top lane olarak şu an bir şeyim yok gibi görünüyorum. Buraya kadar aldım. Harikayım. Ama tank işte. Eğer şu minyonda yetişirse wave'in freeze'i kalacak, tadından yenmez. Hayat çok güzel şu an. Hayat şu an çok güzel. Hem shutdown gold'u aldık hem üç tane kill aldık. Evet, grub'ları alamadık ama şu an ben çok iyi durumdayım. Bayağı iyi durumdayım. Muhteşem oldu yani. Ama bot lane'imin sıfır otuz bir olması beni biraz üzüyor. Aa, koridorum çok güzel kaldı. Şu an adamla aramda yarım level diff var. Yarım level diff koyduk Ambessa'ya. Kanon alma duası. Aldık. Let's go. Hmm, Belki Quinn'le taşıyabiliriz. Eğer Quinn'i koruyabilirsem fightlarda kesinlikle bizim maç. Şimdi yine az önce yaptığımı yapacağım. yirmi C S'te atmışız yani. Şu an muhtemelen bot side'ında Xin Zhao. Şurayı pingleyelim. Böyle sürekli rakip jungle'ın yerini saptamak için ormanın derinliklerinde görüş almak harika bir şey. Item'ımı tamamlayabilirim ama bir müsaite çıkmam lazım. Bu normal wave. Bu wave'i hızlıca pushlayıp belki mid'e bakabilirim diyecektim. Akşam bota indi. Killer Narnia'ya gitti benim, harikayım.
Dream Life, Dream Life. Evet, evet, animenin ana karakteri biziz bu oyun. Bir wave daha almam lazım. Çok yakındı bu arada. Evet, Zinza'yı gördük. Şimdi bu adamın tipsi var. O yüzden ne yapıyoruz? B tuşuna basıyoruz. Şu an tam bir level diff attık çocuğa. Helal. Ben Quinn'e taşıtacağım bu oyunu. Güzel. Demolish'imizi vurduk. Tipimiz var. İlk kule gitti ne yazık ki. Ama niye buna gelmedin? Hmm. Anla ki my bad. Ultimiz gelene kadar yan koridoru pushlayabiliriz. on üç level olursak ilk kendi eşyamızı. Yunara ilk defa mı Yunara oynuyor acaba? Çok öyle bir vibe verdi. on üç level'dan önce sekiz yüz gold kasamam. Twitch çok fed. Adam iki buçuk eşya neredeyse şununla birlikte. Güzel. Birini çıkartabildik en azından da bu hasar ne yani?
Ah be, biri beni takip etse. Kötünün iyisi bence. ikiye iki çıktık. Yunara N P C zaten. Yunar'ı insandan saymıyoruz. iki bin beş yüz altmış dört vurmuşum. Wow. Orada geri atlamama gerek var mıydı düşün, diye düşünüyorum. Tam Quinn ultinin ulti E yedi. Ulti Yunara yedi. E'yi yiyince Quinn uçamadı. Şimdi şunu alacağız. Nerede? Önemli. Hem Unending'den hem de Twitch çok fed. Adamların tek A P'sinin bu kadar fed olması çok sinir bozucu açıkçası. on saniye var ultime. Herkesin flash'ını aldım. Mantıklı karar. Bu flash attı. Bu flash attı. Feci tankız ha. Akşam doğdu. Dikkatli olmak lazım. Güzel. Ah be. Nice. Neyse, en azından Atakan'ı aldık. O kadar kanamıyoruz. Çok iyi. Quinn'e böyle tek attıracağız herkese. Güzel Profane Hydra'sı gelişti. yirmi saniye tipim var. Belki şunu oynayabilirler. Kedim kapıyı açmam için miyavlıyor. Sonrasında Lee'sini geliştirebilirim. En son Yunara bence. Lulu'yu bile geliştirmek daha mantıklı. Evet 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 evet. <gasps> Turkish Lee Sin. Enti. Enti brother. Burada on beş level olduk. Bir base atalım. Top'a doğru gidelim. Çok iyi. Tank. Kral sen ne yapıyorsun ya? Ben anlayamadım valla. Animenin ana karakteri olmaya çalışıyor. Okey. Helal takım direkt çıkıyor. Ya da vazgeçtim ya. Lee'sini geliştirmeyeceğim. İkidir hatta kickler sağ olsun. Hehe. yüz goldçuk lazım. Merhabalar. Merhabalar.
Ah, atamadım içeri. İçeri atmaya çalıştım Xin de bir gentiydi. Zinza canlı, o yüzden ben o Flip'i istemiyorum ya. Lee Sin Q mu kaçırdı yerinde duran barona? Ama dedim ben bu Flip'i istemiyorum diye. Ah. Sağlık olsun. Şu e, ejder de var. Artı Lulu da var. on saniye var tipimize. Botu düzeltelim, bot wave'ine. O yüzden kalkan healing lezizo. Akshan'ın flash'ı yokmuş. Okey, aklımda bulunduracağım. Takımı çağırıyorum. Bir wave daha alıp da bota gelmeliler. Gitmeyi düşünmüyorum oraya. oraya. Adamların baronu var ve kuşatma atamıyorlar. O yüzden şu an eriyorlar bayağı. Ben de yedi yüz gold gömüyorum burada yummy. Biraz kötü gitti ultim ama sağlık olsun. Lulu'yu geliştirelim. Al Lulu'cum. Hadi F F. Muhtemelen bitiririz. Demolish'ime buna vurmayacağım. Ah, beni şaşırtan bir oyun oldu. Ama insan değil yani. Şu üçü insan değil de. Hele Lee Sin'in o Turkish Lee Sin, e, ki beni benden aldı adeta. Beni benden aldı yani. Hak edilmiş bir win. Hak edilmiş bir oynayış. Yani teknik olarak bir ve dokuz atmadım ama takımda bir adet insan varsa ve siz de koridor aşamasını, objektifleri iyi şekilde oynayabiliyorsanız neymiş? Tanklar oyun taşıyabiliyormuş. Teşekkürler.